Evet. Ben 1969 Elaziz, yani günümüz lisanıyla Elazığ doğumluyum. Ortaokul ve liseyi memleketimde Elazığ'da okudum. Mütakiben Harp Okulu'na, Kara Harp Okulu'na girdim ve 1990 yılında Teğmen rütbesiyle Kara Harp Okulu'ndan mezun oldum. 1998 yılı Aralık ayına kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çeşitli kademelerinde takım ve bölük komutanlığı görevlerini icra ettim. Mütakiben 1998 yılında Aralık ayında Yüksek Askeri Şura kararı ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nden disiplinsizlik gerekçesiyle resen emekli edildim. Sonraki dönemlerde çeşitli sivil sektörde vazifeler icra ettim. Ve 2011 yılında da tekrar özlük haklarımızı geçmişe dönük olmadan geleceğe dönük olarak özlük haklarımızı alarak emekli albay rütbesine nasip edildim. Ve araştırmacı yazar olarak şu anda çalışmalarımı sürdürüyorum.